Kırmızı
Evet, bugünkü misafirlerim, hoş geldiniz. Bugün pazar, gelinim, oğlum, arkadaşım, 26 sene oldu.
Evet, ben
Burada da oğlum. <laughs> Büyük oğlum işte. Bugünkü günün pazar.
Bugün paramı topladım, yol parası yapıp geldim arkadaşlar. Selam.
Evet, bu da Zeki Ormanoğlu tabii, YouTube kanalı var çocuğum benim. Ama hiç video atmıyor bu aralarda, ne hikmetse. Gelinim, arkadaşım. Herifimi zaten tanıdılar iyicene göre göre.
Ölmesem emekli olacağım diyor, yaz oraya köşeye.
He he, emekli olacakmış. Çay kazanımız da meşhur oldu bizim. Yani çay kazanımızı Hülya merak etmiyorsunuzdur yani herhalde.
Çay kazanı için
Göreceğim.
Bayağıdır göstermiyorsun çay kazanı ama.
Başka yerlerde çekiyorum da ondan.
Ondan evet. Bayağıdır göstermiyorsun.
Bugün çaycılar burada.
Gezdi gezdi gezdi, dünyayı gezdi, geldi eve.
He, sen konuş şimdi. Heyecanlı oluyor.
Ben çıkıyorum.
Nereye? Mutfağa git.
Balkon yok mu?
Mutfağa git. Mutfağa, balkon soğuk.
Orhan abi geliyor mu mutfağa?
İçeri soğuk. Mutfağa gidebilirsiniz. Otur 5 dakika daha.
5 dakika.
Aceleniz ne?
3 dakikaydı, 5 dakika.
Yani 3 dakikaydı 5 dakikaya çıktı.
Mesela yani.
He.
He. Büyük gelinim, büyük oğlum. Arkadaşlar böyle bugün
Büyük oğlum, en yakışıklı oğlum ya. En yakışıklı oğlum lütfen. Ya ben kendimde karizma var yani.
<coughs> Ama Şimdi öyle dersem o çocuklar da izliyor ya.
Saça bak maşallah. Ama demin öyle diyordun. En yakışıklı oğlum demedim mi?
Ama duymasınlar.
Allah'ım ya. Hem demin kendi demedin Hülya abla.
Oy.
En yakışıklı oğlum mu diye.
Evet.
Bak karizma yani.
Dedim de ama şimdi.
Bırak
Ben onlar duymazken demiştim. Sen mahalleye duyurdun.
Öbürler çirkin zaten ya.
He. Hepsi benim çocuğum, hiç çirkin yok. Ay sırtımdan buraya yaslanamıyorum. Sırtım çok ağrıyor.
Kızıl kafa nereye gitti ya? Kızıl kafanın dizisi bitti.
Sen de gidebilirsin mutfağa herif.
Kuzey.
Evet Hülya'cığım anlat. Ne yaptın seneler seneler sonra? Seneler geçti kız, seneler vallahi. Hiç değişmemişsin harbiden ya, kaç sene oldu. Bu ara hep eski arkadaşları gördük nedense. Ah, oğlum da geldi bak. Yakışıklı değil mi? Bu oğlum da yakışıklı benim. Muratçım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. <laughs> Bıktım diye anne senin videolarından şeylerinden diyor, bıktım.
Artık alışman lazım Murat. Anne sürekli çekiyor yani artık.
Ay bir tane izlemiyor bile be.
Senin de annen fenomen olmaya çalışsaydı alışabiliyor muydun görürdün.
<laughs>
Yani iyi yani uyurken seni çekmiyor yani.
50 yaşından sonra
Ee,
kadın her gittiği yeri çekiyor ya.
Ne güzel, güzel yerler çekiyor.
Kaç tane şeker atıyor abim?
Orhan abi kaç şeker atıyor?
Abim abim.
Ha, abim ha iki iki.
Gideyim biraz onları mutfakta çekeyim. Ay sırtım.
Taş değirmen güzelmiş. Güzel yerlermiş.
Evet, ay oraları görsem bayılırdım vallahi.
Ben hep izledim de çok güzel bir yermiş yani.
Şaşırdım. Safranbolu da güzeldi. Taş değirmenler de güzeldi. İşte YouTube arkadaşım.
Aramıyor dedim ben sana.
YouTube arkadaşım.
Yemeğin başında habire yemek yapıyor kadın.
Dur be.
Yer aramıyor nerede video çekiyor.
Safiye Hanım'dı değil mi? Safiye Hanım'dı.
He, patik verdi bize 3-4 çift.
Gördüm Patiği.
Ondan sonra acıma sağ olsun. Bizi, benim onun kocası sağ olsun, Allah razı olsun, gezdirdi hep. Biz oraları nereden bileceğiz? Dayana kalsa hiç.
Yani ne o da gerçi bilmiyordu.
Ama Recep belki Recep
Çamlıca Tepesi varmış. 30 senede Karabük'e gider gelirim. İlk defa o kadının sayesinde, Satiye'nin sayesinde gezdik.
Orası Çamlıca Tepesi de güzelmiş ama.
Oraya çıktık zaten kendimi şaşırdım yani. Tam tepe bütün Karabük altına alıyor.
Orası da güzel. Çok güzel. İzledin değil mi?
Taş değirmeni.
Yok yok. Karabük, Safranbolu, Taş Değirmeni, asansörle iniyor gördün mü?
Taş değirmen.
Çok güzel yerler yani.
Bayrak asansörle beraber bayrak aşağı iniyor. Yukarı çıkıyor.
Ha, evet evet.
Bayıldım yani görsen o aşağılarda. Ya Satiye inemiyor, yürüyemiyor ki arabadan o çıkamadı zavallım. Eşiyle beraber indik sağ olsun. Yani o inemediği için sıkıldım da yani. Şimdi adam bana eşlik etti, yardımcı oldu ama ona diyor sen kuzum sen git çekil, sen git çekil. Kendi izleyecek şimdi beni, <laughs> selam olsun.
Ama Satiye abla da çok tatlı maşallah.
Yani ay kendi çok tatlı yüzü falan. Biraz diyorum ona kilo ver, çok kilosu var bir de şey beli falan çok ağrıyor. MR'a giremiyor, MR'a giremediği için şeyde çekilemiyor işte. Ameliyat etmiyorlar ne olduğunu göremedikleri için.
Tabii canım yani.
Evet, cenazedeydi birkaç gündür yok videolarımda. Akrabasının cenazesine gitmiş, 2-3 gün oralarda kalmış.
Allah rahmet eylesin.
Satiyeciğim herkes merak etmiş, bana yazmışlar nerede bu kadın diye. Çok yorum yazan arkadaşı arıyoruz vallahi. Yapacak bir şey yok. Benim bir tane de Nurcan Hanım vardı, yok oldu gitti. İlk başlarda o çok bana yorum yazıyordu. Onunla da ahbap olmuştuk. Almanya'da oturuyor herhalde. Yok şimdi. Bayağıdır yok piyasalarda.
Olabilir.
Gideyim mutfakta kabaklarınızı çekeyim. Hülya'cığım kabak yiyecek. Bakayım soğudu mu?
Soğuduysa hazırla.
Ay, neydi kocan? Ayhan Bey kaçtı ama.
Şey, Orhan.
Orhan.
Orhan Bey kaçtı ama.
Evden kaçıyor gidiyor.
Kaçtı ama şey. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Ne? Duruyorum, oturuyorum, duruyorum burada böyle. Sen çekme diye buraya geldik, burada da geldim çekiyorum.
Bu çirkin oğlu yakışıklı oğlu ben tabii ya.
Yakışıklı oğlunu çek, yakışıklı oğlunu.
Buraya kaçtılar da bakayım kabak pişirdim. Onu da biraz göstereyim kabağı şimdi.
Yakışıklı fotojenik oğlunu çek.
Soğudu mu? Karnabahar yapacağız bugün. Pişirdik. Şimdi kızartılacak da. Kabak pişirdim.
Geçen gün bir sofra çekmişler, tamam mı abimlerden.
Yiyecek. Ha, çoktandır.
Ben de diyorum ki gel gel o mevzuyu anlatayım.
Gel anlat. Dur ben geçeyim.
Ben de diyorum ki eve diyorum şimdi işteyim, nasıl böyle heyecanlandım. Şey görünce. Ben normalde hayatta öyle şeyler sevmem, tamam mı? Birbirini paylaşma.
Ama sen bizim evde zannediyorsun, burada zannediyorsun.
He.
<laughs>
Gördüm ya ben dedim tamam şimdi eve gideceğiz dedim, çayımı demlerim dedim, o oturup ulan eve bir geldim.
Ziyafet var.
Ana fare düşse ölür.
Evde hiçbir şey yok.
Dolabı açıyorum bir şey yok, masalara bakıyorum bir şey yok, çöpe baktım bir şey yok. Bunlar dedim nerede yemişler içmişler bunlar.
Nerede ziyafet? Meğersem gitmişler geldiler.
Bana gece sesli mesaj atıyor. Anne ben ağaçları...
Yalandan şeyleri reklam yapacaklar diye koymuşlar masaya bir şeyler.
Yalandan mı biz yedik vardı orada.
Çekmişler, eve geldim bomboş.
İnsan çantasına koyar götürür değil mi yani?
Ya o gün yaşadığım hayal kırıklığını anlatamam.
Bir. Yani sesli mesajını dinlesen altını derdin. <laughs> O kadar gülmüşüm gece yarısı.
Eve düşün ya, senin sofranda evde böyle şeyler gösteriyorlar.
Eve geliyorsun ki hayal kırıklığı.
<laughs> Eve geliyorsun hiçbir şey yok.
Bizim sofra değil de orada Yasin'in eviydi oğlum.
Bir ekmek yoktu, ekmek.
<laughs>
Aha.
O kadar ki kötüydü.
Sen de benim gibi yapsaydın, içeri bir lokantaya yeseydin.
Bizim ev o kadar değirmen olmuştu.
Nerede gecenin 4'ünde gidiyorsun lokantaya?
Çocuk var ya, ben diyor açtan öleceğim, gece gece bana mesaj atıyor, sesli mesaj.
Getirdiğini söyle.
Gece var ya yorganlara sarıldım, gülmekten öldürdü beni. Bizim evde diyor.
Harbiden o gün var ya büyük hayal kırıklığı yaşadım.
Bizim evde diyor yiyecek yok.
Normalde hayatta sevmem öyle paylaşımları.
Gidiyor diyor şey çekmiş diyor falan diyor.
Karşıyım da. En büyük karşı olan kişiyle baktım kameraman yapmışlar. <laughs> Anlatıyor oradan ablam olacak şahıs.
Gece var ya yarıldım yarıldım, bu ne dedim, manyak bu çocuk.
Ne bulmuşlarsa koymuşlar masaya.
Sizi diyor.
Dedim illaki bir şeyler getirmişlerdir hani bizde
Sizi.
Yani.
olmasa bile.
Ya insan şey değil ya, biraz düşünür daha yani.
İnsan bunu yani videoya koymuşsunuz yani.
Eşek değil o kadar.
Bir tane daha oğlum var evde.
Demek ki getirenler
Ona da götüreyim şuradan birer
Ha.
göstermek için getirmişler, ondan sonra geri götürmüşler.
tane. Yani komşudan almışlar yani. Herkesten bir şeyler toplamışlar koymuşlar masaya.
Buna seni oğul yerine koymamış anlaşıldı.
Getirin video çekeceğiz.
Çocuklarımı görüyor musun? Annelerinden şikayet ediyorlar.
Bak söyleyeyim. Berat olsaydı var ya oradan gelirdi bir şeyler.
He, kesin kesin zaten. O banko.
Berat olsa o poşet dolardı.
Banko.
Ay.
Eve bir şey gelsin zaten yensin. Bu buna ayrılacak, şu şuna ayrılacak. Sen yeme.
Ama Murat'a yok.
Ay annelerini şikayet ediyorlar.
Ha sen yeme.
Ne ayıp.
Onu babana ayırmışım. Onu Berat hani bana sana yok.
Ama bak şöyle bir şey var şimdi Murat şimdi. Eğer doğru hocam. Şimdi ne kadar çok para getirirsin o kadar çok ayrılır. Bu.
Benden çok para getiren mi var?
Bilmiyorum demek ki yok demek ki ayrılmadı mı?
Bak görün.
Ha babam yeni yeni para kazanmaya başladı işte.
Allah Allah.
Ailenin bütün sırtı benim sırtımda.
Bu...
Ama yemeğe geldi mi en az ben.
Desene sen babam biz hiç bakmamış, sen bakmışsın. <laughs>
Yani sen ne sanıyorsun?
Babası ne yapmış bilmiyorum ki bu çocuk.
Oğlan çalışıyor çalışıyor aç kalıyor arkadaş.
Yazık.
Yok böyle bir şey.
He valla.
Vallahi ay ne güldürdünüz beni bugün. Allah sizi yetsin
Ya.
Yumurta oldu mu sıkıntı yok ha.
pazar pazar.
O gün geldim ne yumurta var dolapta, ne ekmek var, ne bir şey var.
Ay abartma Murat, bir de siz zannedecek miydi?
Nasıl este zannedecek? Vallahi diyorum, yemin ediyorum ya. Ölecektim ya.
Allah kolaylık versin sana.
Gözümden yaş geldi, Allah cezanı vermesin.
Halam bana çıkacaktım yiyecek bir şeyler yok mu diye.
<laughs>
Öyle bir de umutla gelmişim ya.
Gel. Gece
Işımla
Hani
5'te oraya çıksan hala ne yemek var mı Allah açtan ölüyorum.
normalde olsa insanın zoruna gitmez de bir daha umutla geliyorsun evde hiçbir şey yok.
Hayal kırıklığı.
karnı aç.
Patates soyup patates kızartacaktım.
Emine!
Ekmek yok diye ondan da aldım.
Bu muhabbeti nasıl kaçırdın? Gözümden yaş geldi. Allah seni kahretmesin.
Sen şimdi açacaksın ya oradan izler onu.
Ha?
Açacaksın ya diyor oradan izle. Rezil etti beni ortalığa.
Niye?
Aç bırakmışlar çocuğu ya.
Ya.
Gel.
Yasin'de biz yemiş içmişiz, ona bir şey getirmemişiz.
Sen gördün mü o sofrayı?
Bana gece sesli mesaj attı var
Evet.
Eve geldim, evde var ya fare düşse ölür.
ya.
Değil mi?
Ölmemiş.
Dolap bomboş. Ekmek yok. Yemek
Ay.
Hiçbir şey yok.
desen zaten yok. Hiçbir şey yok.
Ah
Gezmiş yemiş içmiş.
Yumurta yumurta bile yok ki yumurta yapayım çatalla yiyeyim ekmeksiz.
kardeşim benim ya.
Hiçbir şey yok. Ne peynir ne zeytin.
Duyuyor mu herif?
Bu çocuk bizi rezil etti ortalığa.
Adam çalışıyor çalışıyor aç kalıyor.
Masayı öyle bir donatmışlar. Herkesten bir şey istemişler herhalde. Yok, nereden geldi bunlar?
Evet.
Hiç mi
Yani aynen.
Yok ah.
demedi senin benim evde bir tane oğlum var.
Annesi.
Bu videoyu görecek.
Annen aslında orada çantasına
Çantama bir şeyler koyayım.
Ama işte bak ben sana Murat.
toplayıp her birinden bir tane getirseydi karnı doyardı.
Ya onu diyorum ben de işte. Benim bir
Hayır.
Evet.
tane oğlum var götüreyim.
Bak Berat olsa gelirdi bak.
Bu videoyu abin izlerse var ya diyecek ya yazık kardeşim evde aç kalmış biz yemişiz.
He he.
Bizim bir tane bir
Berat olsaydı zaten o sofranın yarısı eve gelmişti.
Murat, bizim bir tane bir akrabamız var.
Tamam işte.
O öyle yapıyor. Gittiği yerden topluyor, çantasına koyuyor.
Ya bu da getirir, bu da getirir de Berat olsa.
Berat olsa. Berat olsa.
Evde Berat olsaydı yarısı gelmişti o sofranın bize.
Evet, aynen bence de.
Ay ne güldüm Allah sizi.
Seni dışlıyorlar oğlum.
Ah.
Çöpe atmışlardır
Harbi söylüyorum.
Moralim de bozuktu yani.
kalanları.
Hay.
Hadi videoyu çektik, yiyen yesin, yemeyenleri çöpe atıyoruz.
Allah razı olsun iyi oldu.
Çünkü çok vardı, ziyan olmuştur bence.
He, yani illa ki çöpe atmışlardır kalanları.
Ziyan.
O yok ki evde işte. İşte Berat olmadım böyle oluyor.
He, yok ki getirsin.
Ama harbiden bak geçen geldim ya ben.
Ay.
Bu eniştenin.
He he.
Bu şunun, bu bunun.
Hiç ben yokum deme.
Nasıl birbirlerini heyecanlı oluyor, heyecanlı anlatın
Murat yok.
Hiç ben yokum deme.
anlatın.
Bak adam bile ne söylüyor.
Senin hesaba koyuyorum ya. Diyorum ki Murat'a yok mu şey?
Yok yok.
Murat diyor boş ver diyor. Çalışsın diyor.
Ay Zeki gaz verme ortalığa <laughs> yalandan yere manyak.
Yok yok. Ben biliyorum zaten hep aynı şey.
Hep aynı şey.
Sana bir yer veren yok değil mi?
Böyle bir şey görüyorum tam böyle yiyeceğim.
En çok
Ey babana ayırmıştım ben onu. Lan oğlum ben insan değil miyim? Niye ben yiyemiyorum?
Sana yok.
Tam bir şey yiyeceğim.
ay
Dur ben Berat'a ayırdım onu. E bana nereden ayırdın?
tansiyonum yükseldi Allah cezanı.
<laughs>
Ha, geçen geldiğimde sütlaç vardı. Zeki'ninmiş bunlar demiş sana herhalde. Yedim ben.
He he onları da ben yiyemedim.
E sen doları yedin.
Yiyemedim ki nerede yedim?
Ulan 30 tabak sütlaç yapmıştım.
Herkese bir şey ayrılıyor bu evde.
Sen yok.
Bir tek bana ayrılmıyor.
Sen üvey misin sordun mu? Evlatlık mı aldılar sana?
Galiba öyleyim.
Yok hiç düvet değil onu biz.
Galiba artık iyicene şüpheleniyorum. Şüphelerim haklı çıkmaya başladı.
Seni büyük ihtimal evlatlık aldılar.
Ay Allah gözümden yaş geldi.
Acaba sepet çocuğu musun derler ya, sepette bulduk falan.
He, Şaban dayına derdiler ya ufak biz Kemre'de bulduk diye.
Muhtemelen artık
Ama harbiden seni dışlıyorlar lan.
<laughs>
Sen söyleyeyim bak açık.
gerçekten öyle.
Ya Zeki yalandan şey yapma çocuğa gaz verme.
Farkındayım.
Ama şimdi doğru Berat olsa gelirdi anne.
Ya bir sus be.
Ben olsam bile gelirdi ya. Ben tabii yakışıklı çocuğum ha. Yani benim gibi yok da.
Şimdi gelmesini boş ver.
Tabi tabi yoktu.
Evde diyorum sana ben bir şey yiyeceğim.
Bak yakında gelecekmiş Berat, evdeki ziyafeti gör.
Bak iki tane.
E ona yapmadım o da gelince yapıyorum. O da bir yerden geldi.
Nereden gelince?
Oğlum benim 8.
Her gün ben işten geliyorum.
Ben oğlumu 8 aydır görmemişim.
Ben her gün işten geliyorum. Nerede?
Berat, Murat. Şimdi yakında gelecek ya Berat.
Özel hamsi.
Ha.
Ziyafet ama sen yiyebilir misin bilmiyorum, sana düşerim oradan.
Düşmem.
Kardeşi verir ona ya.
Annem yapacak tencere tencere.
Ben normalde evde bir şey yensin. Hayatta bana ayrılmaz. Ama ben ne zaman bir şey daha yiyeyim. Dur onu bunu ayırmışım. Dur bunu bunu ayırmışım. Bu buna yapışmış.
İşte hadi.
Bana ne derdi var bilmiyorum.
Abi seni sevmiyorlar lan.
Bana bir şey yedirmiyor.
<laughs> Ay, ay yemin etme çocuk manyak.
Vallahi de yedirmiyor billahi de. Yemin ederim.
Gözümden yaş geldi.
Yemin ederim yalansa yalan de hadi.
Berat'a selam olsun.
Neyse arkadaşlar.
Berat geldi mi ziyafet var Berat.
Namaz kılıyorum.
Ama abine dair az bir şey ya. Gözünü seveyim aç kal.
Namaz kılıyorsun.
Aç kalıyor bak evde.
Çocuklar görüyor musun beni nasıl taşlıyorlar? Ayıp ayıp.
Namaz kılıyorsun. Hadi de ki yalan.
Namazdan ne işi var o namaz kılan?
Yalansa yalan de.
Ah garibim. Arada bir gel bizim evde bir şeyler var. Karında zayıflan öleceğim lan.
Namaz kılıyorum diye yalan söylemeden ne alakası var? Ay Allah.
Yalan söylemeye korkarsın daha namaz kılıyorsun ya.
Başım ağrıdı ya.
Arada bir geldi de karnın doyur. Bir şeyler veririz kapının önünde sanki. <laughs>
Allah razı olsun ya. Siz de olmazsanız hepten acımdan öleceğim.
Ay komşular, komşular benim oğlum açlıktan ölüyormuş.
Görüyorsun değil mi?
Duyan duymayan haber versin.
Zayıftan ölmüşsün lan. Şuraya bak. Bir deri bir kemik kalmış.
Ay yazık.
Bir deri ben böyle miydim ya?
Ay eskiden.
100 kilo insandım ben ya. 75 kiloya düştüm ya.
Ay.
Çalışıyorsun çalışıyorsun. Bak eve bak ama yemeğe geldi mi yok.
He he, aynen doğru söylüyor.
Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buna da yemek memek gönderin oradan. Size zahmet olmazsa yakındaki arkadaşlar.
Duyan duymayan haber versin. Çocuğum aç kalmış. Ay ne güldüm. Seni Allah'a yetsin çocuk hadi.
Neyse arkadaşlar, görüşmek
Amin amin.
Hadi hoşça kalın.
üzere.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Allah'a emanet.
Kafanızı şişirdik biraz, kusura bakma. <laughs> Ay hadi hoşça kalın.
Profili düzenledi. Profil.